Sefa biz nereye gidiyoruz oğlum?
Bakkalcıya.
Fırına, fırına.
Fırına.
Fırından ne alacağız?
Ekmek.
Tamam. Hadi bin arabaya gel. Bak burada kızım var. Aman benim kızıma.
Bir tane seveyim geliyorum. Tamam.
Hoş sev gel hadi. Hadi bin arabaya. Aman benim kızıma.
Benim gibi kız mısın?
Biz nereye gidiyoruz? Mustafa Sefa.
Fırına.
Mustafa Sefa bugün ekmek alacak. Hani cüzdanın?
Burada.
Benim oğlumun cüzdanı da orada. Geri geri giderim değil mi oğlum? Hoppa. Ne diyeceksin fırıncı teyzene?
Üç ekmek.
Evet, paraların hepsini mi vereceksin?
Evet.
Evet. Hoppa. Şöyle.
Ben arkayı kontrol edin. Dön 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 dön.
Evet. Artık gidebiliriz.
Artık
En sevdiğim Üzcan. He?
Düzcan.
Düzcan. Benim oğlumun düzcanında bir sürü para var. Bak benim oğlumun düzcanı. Hem de çok güzel düzcanı var benim oğlumun. Tamam dur bir dur tamam. Evet.
Hop. Düzcan işte gitti.
Aa, buraya birisi mi taşınıyor? Birisi buradan gidiyor mu? Ha, birisi buradan gidiyor. Tayini çıkmış. Herhalde polis ya da asker. Niye bakalım Yeşilova'da şu an bir tane kiralık ev kaldı var şu an. Evet, geldik Gülşen fırına. Hadi in, düzcanınla git.
Kapıyı kapatayım mı?
Ben kapatırım, hadi sen git. Kaç ekmek? Ha.
Aferin sana.
Buyurun. Çekmeğiniz.
Para üstü alacaksın ama değil mi? Bak onlar da al.
Onları bir cüzdanına kat. Hmm. Kapağını da kapat.
Hı.
Poşetini de al.
O benim oğlumun düz canı.
Oo. <laughs>
Dur yardımcı olayım sana. Ha? Hadi yürü. Abla kolay gelsin. Ha? Hadi bakalım.
Söyleyeyim mi? Al.
Onu ben mi alayım? Ver.
Annemin yerine koy, tamam mı?
Annen oturduğu yere mi koyayım?
Hı hı.
Tamam hadi bin. Sen ne kadar güzel ekmek aldın öyle. Allah. Allah arabayı arabayı yıkıyorduk oğlum ha. Arabayı yıkıyorduk Mustafa Sefa. Ne aldın sen şimdi üç tane?
Ekmek, üç ekmek.
Adamsın.
Cüzdanımdaki paralar. İki tane.
Evet. Başka?
Onlar, onlar eve gittiğimde anneme anneme abime söyleyeyim de iki tane e, e, hmm, demir para aldım diyeyim, tamam mı?
Tamam oğlum.
Paralarımı da göstereyim cüzdanımdaki.
Üç ekmek aldım da bir de iki tane demir para aldım be. Ya bir sürü paran oldu değil mi yine?
Evet.
Bugün günlerden ne? yirmi yedi Mayıs Cumartesi. Kahvaltı yapacağız biz, hafta sonu kahvaltısı. Ekmeğimizi oğlum aldı. Sen nasıl yumurta istedin?
Hı?
Sen annenden nasıl bir yumurta istedin annenden?
Sucuksuz yumurta ama patlayan değil.
Sucuksuz mu istedin?
He, ama patlayan değil.
Sucuklu istemedin mi?
Pat he?
Sucuklu istemedin mi?
İstemedim ama patlayan da değil.
Ha, patlamayan sucuksuz yumurta. Abin patlayan sucuklu yumurta mı? Sucuksuz yumurta mı istedi?
Ben patlamayan sucuksuz yumurta.
Abin?
Ee, abim de e, bir tek bir tek patlayan yumurta.
O da bir tane patlayan yumurta istedi. Tamam. Çok güzel.
Ben
O zaman
ben pa patlamayan Sucuksuz yumurtaları çok seviyorum.
Evet, çok güzel.
Evet, çok güzel var. Bir anne yapmayacağım.
Kuzu göbeği yiyeceksin mi? Kuzu göbeği yemeyeceksin mi? Abo, benim oğlum kuzu göbeği istemedi ya.
Sevmiyorum çünkü.
Kuzu göbeğini. E, her gün yiyordun ya.
Her gün
Sıkıldın mı artık yemekten?
her gün yerim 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 artık sevmedim.
Anladım, tamam, bıktın herhalde. Doğrudur. Ha, bak kızım orada bekliyor. <laughs> Ama benim kızıma.
Aman ben buna.
Evet, evimize geldik. İşte bizim kızımız. Yavaş babacığım, yavaş. Hadi afiyet olsun.